Hristiyanlığın en önemli isimlerinden olan Pavlus, bir sahtekar mı yoksa bir peygamber miydi? Son zamanlarda sıkça, Pavlus, Hristiyanlıkta tevhid inancını bozup teslis inancını soktu veya Yahudi milliyetçisi bir ajandı cümlesini duymaktayız. Bakalım bu konuyla ilgili İncil, Kur'an ve alimler ne diyor? Öncelikle hiç bilmeyenler için Pavlus kimdir ondan kısaca bahsedelim. Pavlus, önceleri Tarsuslu Saul isminde bir Yahudiydi. Tam anlamıyla İsa Mesih'e ve ona inananlara karşıt bir insandı. Daha sonra Şam yolunda bir ışık gördü. Böylece Pavlus, Hristiyan oldu ve Hristiyanlığı yaymaya başladı. Yöneltilen itirazlara sırasıyla, İncil'deki Pavlus'un kendi yazdığı mektuplardan cevap vermek istiyorum. Ve bunlar gibi daha onlarca ayette Tanrı'nın tek olduğu İncil'de ifade edilmektedir. Tanrı'nın üç kişi olduğunu iddia eden varsa, bu videonun yorumlarında belirtsin. Biz defalarca İncil'i okuduk ancak öyle bir ayet göremedik. Her neyse devam edelim. Pavlus'un tevhid inancını bozup teslisi soktuğu yalanını çürüttükten sonra, Pavlus Yahudi milliyetçisi miydi? Sorusunu yine İncil'deki Pavlus'un mektuplarından cevaplayalım. Ayetlerde açıkça gördüğümüz gibi Pavlus asla ırk ayrımı yapmamaktadır. Bunlar ve daha onlarca ayette Pavlus, Yahudi ve diğer ulusların arasında bir fark olmadığını mektuplarda açıkça söylemektedir. Pavlus aleyhisselama bu iftirayı atanları Allah'a havale ediyoruz. Şimdi en çok merak ettiğiniz konuya gelelim. Pavlus hakkında Kur'an ne söylüyor?
Çoğu insan Yasin suresini hayatında en az bir kez okumuştur. Yasin suresinde, onlara, o kentin halkını örnek ver. Hani, onlara Resuller gelmişti. Onlara iki Resul göndermiştik. Fakat ikisini de yalanladılar. Bunun üzerine üçüncü ile destekledik. Dediler ki, biz, size gönderilmiş Resulleriz ayetini görmekteyiz. Burada elçiler için Arapça el-Murselun kelimesinin kullanıldığını görmekteyiz. Arapçada el takısı marife yani bilinen kelimeler için kullanılır. Yani bilinen elçilerden bahsedildiğini anlıyoruz. Peki bu bilinen elçiler kim? Yasin suresinin bu sayfası, İncil'deki elçilerin işleri bölümünün özetidir. Kısaca elçilerin işlerinde şöyle geçmektedir. Pavlus ve Barnaba imanı yaymak için yolculuğa çıkıyor ve Yuhanna'yı da yanlarına alıyorlar. Daha sonra Konya'da vaaz verirken, Listra'da şehrin dışında bulunan Zeus tapınağının başkahini gelip Müslüman oluyor. Konya'daki Yahudiler Pavlus'u taşlıyor ve kahin orada vefat ediyor. Kahine ne olduğunu İncil'den değil Kur'an'dan öğreniyoruz. Pavlus'u da öldü zannedip şehrin dışına bırakıyorlar. Daha sonra Pavlus altına gümüşe göz dikmediğini, vermenin almaktan hayırlı olduğunu İsa Mesih'in kendisine öğrettiğini söyler. Bu olayların tamamını Elçilerin İşleri bölümünden okuyabilirsiniz. Zaten ayetin elçilerin işleriyle nasıl uyuştuğunu anlamışsınızdır. El-Murselun olan üç kişiden biri de Pavlus aleyhisselamdır. Kur'an'a göre de bir elçi ve peygamberdir. Adını zikredeceğim tefsirlere göre de üç elçiden birisi Pavlus'tur. Hatta bu zatların mezarları Antakya'da Habibi Neccar Camisi'nde bulunur. Bu surede Pavlus'u gördük. Peki Kur'an'da Pavlus'a dair başka işaretler var mıdır? Elbette vardır. Beyyine suresindeki ehli kitabı fırkalara bölen kişi Pavlus'tur. Zira Muhammed Nebi ehli kitabı fırkalara bölmedi çünkü zaten onun zamanında Nasraniler ve Yahudiler iki fırkaydı. Peki bu Resul kimdir? Elbette Pavlus'tur çünkü Yahudiler ve Nasraniler bölünmesini Pavlus yapmıştı. Tilavet ettiği kitaplar tertemiz olan müjdeler yani İncil'dir. Peki günümüzde samimiyet delili olarak bilinen ve Muhammed Peygamber'in samimiyetini anlamamızı sağlayan indikatörü Pavlus'a da uygulayalım. Pavlus, Hristiyanlığı yaymak için Roma şehrine kadar gitmiştir. Yolda gemisi kaza yapmış Malta adasına sığınmış. Defalarca ölümden dönmüş, taşlanmıştır. Altına gümüşe göz dikmemiş, başlangıçta zulmettiği dinin en önemli müminlerinden biri olmuştur. Kiliseler kurmuş, hapse atılmış ve binbir türlü eziyete maruz kalmıştır. Son olarak kafası kesilerek şehit edilmiştir.
Bu bilgileri düşündüğümüzde Pavlus'un bir sahtekar olamayacağını, gerçek bir peygamber olduğunu ve samimi olduğunu çok net görmekteyiz. Öyleyse Pavlus'a bu iftiraları atanlar ağzını yıkayıp Pavlus'un adını öyle ansınlar. Allah'ın selamı bütün peygamberlerinin üzerine olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.